Yayınıma hoş geldiniz. Bugün F otuz beşlerle alakalı Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a bir müjdesi gerçekleşti. Ege'de, bölgede dengeleri değiştirmek isteyen Batı'nın Rafale uçaklarından sonra F otuz beş hamlesi dikkat çekiyor. Kısa zaman içerisinde Anka SİHA'dan Bayraktar SİHA'lara, Bayraktar SİHA'dan Karayel SİHA'ya, Karayel SİHA'dan Akıncı TİHA'ya, Akıncı TİHA'dan Aksungur SİHA'ya, yani daha saymakla bitiremediğimiz bu güçlü sistemler Türkiye'nin karada, denizde ve konvansiyonel savaşlardan terörle mücadeleye kadar apayrı bir savaş konseptini ortaya çıkardı. Bunlardan üç yüz, dört yüz, beş yüz, gerekirse altı yüz tane üretecek olan Türkiye hem karadaki hedefleri vuruyor. Örneğin Aksungur'la da, evet Aksungur'la da ne yapıyor? Denizin altındaki hedeflere kadar üstün radar tespit özelliği ve atış özellikleriyle destan yazıyor. Gemilerinize yerleştirdiğiniz Atmaca füzesi iki yüz elli kilometreden sinek avlıyor. Yani sinek hedefi bile vurabiliyor. O kadar keskin atışlı. Gerek Sinop'taki atış testleri, gerekse gemiden yapılan test atışlarında Atmaca füzemiz olağanüstü bir kuvvet. Ama bir haberimiz daha var. Bu haberimiz şu. Ege ve Doğu Akdeniz'de Atmaca karadaki bu platformlara konularak mükemmel atışlarla gemileri ve yaklaşan tüm hedefleri vurabiliyor. Atmaca'nın en önemli özelliği denize, evet denize çok yakın ilerleyerek hedefinin radar tespitlerinden kaçabilmesi. Ayrıca hedefi anında değiştirip güncelleyebiliyoruz. Şimdi bunlar olurken bir de A B D'nin canını sıkan başka bir adım gerçekleşti. Aman Allah'ım neler oluyor? S dört yüze savunma amaçlı füze yapıyorsun diye kılıftan kılıfa bahaneler bulan ve yedek parçalarıyla yapılan F otuz beşteki bütün iştirakimizi, emeğimizi hiçe sayarak belli lobilerin esiri olan Amerika Birleşik Devletleri hele hele hava savunma sisteminde aldığımız mesafeden oldukça rahatsız. Yahudi lobisinin özellikle Orta Doğu'da ve Anadolu'ya yönelik bütün o bölgede F otuz beşler sadece bende olmalı. Aksi takdirde Büyük İsrail'i kuramam dediği için de asıl bu lobi ağır bastığı için Türkiye F otuz beşten çıkarıldı. Aslında bu proje için ayrı bir yayın yapsak Türkiye'nin deneyim ve özelliklerinden de faydalandılar ama ava giderken avlandılar.
TUSAŞ'ımız müthiş bir kuruluş. TAİ'miz müthiş bir kuruluş. Burada F otuz beşin gövde yapımı gerçekleşti. TÜRKİYE daha birçok ekipmanı, evet, Türkiye'de üretti. TÜRKİYE F otuz beşte böyle bir mesafeyi alınca, F on altı tecrübesi de eklenince Milli Muharip Uçak projesine de geçmişti. Bunu sessiz sedasız zaten yürütüyordu. Ama F otuz beşlerle ilgili bize karşı yapılan bu haksızlık, yani bizi veto etmeleri, projeden çıkarıp pilot eğitimlerimize ara vermeleri bizim bu projemizi hızlandırdı. Ara formül olarak Milli Muharip Uçak gelene kadar da Hürjet'i devreye soktuk. F otuz beşlerimizi gerek modernize ediyoruz, gerekse yaklaşan çeşitli ve çoklu tehditlere karşı da ara formül bulmamız gerekiyordu. Devlet aklı devreye girdi. Akıllı mühimmat atabilen, sınırları koruyabilen, özellikle savunma amaçlı, yakın alanlarda hücum amaçlı önemli bir kuvvet çarpanı Hürjet devreye konuldu. Süpersonik Hürjet şimdilik özellikle hızlı bir montaj aşamasında. Çok yakında da göklerle buluşacak. Düşünün yüz tane Hürjet ürettiğinizi. Yeni bir tehdit algılandığında Karadeniz veya Doğu Anadolu'dan gelebilecek bir tehdide karşı ellişer ellişer bölgede koruyucu uçuşlar gerçekleştirecekler. Maliyet anlamında da çok çok iyiler. Havadan havaya füze kullanabilecek, özellikle manevra yetenekleri geliştirildikçe bize büyük bir kuvvet sağlayacak. Aslında Hürjet, Milli Muharip Uçak öncesi çok önemli bir temel. Hani ev yapılırken temel atılır ya, Hürjet de ta kendisi. Milli Muharip Uçağımız için söylenen müjde şuydu. F on beş ve F yirmi iki arasında bir şey olacak. Görünmezlik özellikleri olacak. Mühimmatları içeride olacak. Çok sayıda faydalı yük kapasitesine sahip, yani daha çok mühimmat taşıyabilecek. Hızı ve ivmesi de çok olacak. Yani T F X'imiz bize büyük bir kuvvet sağlayacak. T F X gelene kadar sekiz sene bir süremiz var. yedi sekiz senede bizim ara çözüm olarak Hürjet'i bulmamızda hele hele Akıncı, Aksungur gibi bölgede havadan havaya füze kullanabilen bazı TİHA'larımız ve bunun yanında denizlerde de etkili hedefleri vuran Aksungurlarımız, füze teknolojisinde demin dediğimiz Hisar sistemlerimiz, atmacalarımız, Bora ve Kaan füzelerimiz, işte böyle bir ivmeyi yakaladığımızda eşgüdümlü ilerlediğimiz için birilerinin korkulu rüyası haline geldik. Şimdi Ramjet teknolojisinde de sona geldik. iki bin yirmi ikinin sonunda Ramjet mot-, e, füzesinin motorunu üretmiş olacağız ve prototipi ortaya çıkacak. Bu ne demek biliyor musunuz?
Havadan havaya hedeflerde dört yüz kilometre uzaktaki bir hedefi uçağımız vurabilecek. Muazzam bir güç çarpanı. Ayrıca Ukrayna'dan edindiğimiz uzay roketi motoru tecrübesi ve teknoloji transferi, bunun yanında buradaki teknoloji ivmemiz bize uzun seyirli füzelerin, süpersonik füzelerin önünü açacak. Yani daha hızlı jetler ve füzeler günümüzde iş yapıyor. Bu klasmana geçiyoruz. Şimdi A B D kalkmış F otuz beş yirmi tane Yunan'a verecekmiş. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Yunanistan A B D'nin bir eyaleti. Yani haritada resmi klasörlerde yazmayabilir. Ama eyaleti. Birileri diyor, Amerikan askerleri geldiği için mi söylüyorsun? Tabii ki hayır. Bakınız, biz Yunanlarla oturup konuşsak, görüşmeler gerçekleştirsek, hiçbir zaman Yunanlılar anlaşmaya kendilerinin bir iradeleri veya kararlılıkları olamaz. Onları sadece bağlı bulundukları, aidiyet duydukları emperyal Amerika Birleşik Devletleri veya Brüksel bağlar. Biz sadece o kuruluşların, o emperyallerin valisi yani Mitsotakis'le görüşüyoruz. Şu anda F otuz beşleri verenler aslında kendi komuta ettikleri, eyalet olarak gördükleri ve tüm ülkeye neredeyse üst döşedikleri Yunanistan'a kendilerine yatırım yapıyorlar. Bir nevi oradaki uçak maliyetini bedavaya getiriyorlar. Yunan halkının vergileriyle ödettirecekler. Demek istediğimiz şu: Rafale uçaklarından istediği tehdit gücünü kendinde hissedemeyen Yunanlıların şimdi F otuz beş ile iki bin yirmi altı yılında, evet yanlış duymadınız, iki bin yirmi altı yılında F otuz beşe kavuşup on iki mili ilan etme derdindeler. Bu işte yaş, bu bir bilgisayar oyunu değil. Türkiye karşısında yine şansları yok. Çünkü Türkiye karşısında karşılarında S dört yüz ve bunun yanında siper sistemini gelişmiş bir şekilde o tarihte sahaya sürecek olan Türkiye var. Tehlike boyutu ortaya çıkınca Amerika Birleşik Devletleri bir de Türkiye'ye karşı bu uçakları Yunanistan'a verince artık açıkladılar da biz de S dört yüz bataryaları ve radarlarını oraya kurar, yeni geliştirdiğimiz e, siper H S S sistemlerini de devreye sokar ve bunun yanında yeni kurduğumuz Hürjetler ve daha adını sayabileceğimiz birçok hava savunma sistemini eşgüdümlü çalıştırarak onların karşısına milli muharip uçak gelene kadar taş gibi dururuz. Türkiye F otuz beşlerin ineceği havalimanlarını ortada bırakmaz. O F otuz beş havaya kalkabilir ama yeniden yere inebilir mi? Bu meçhul. İşte değerli kardeşlerim, Yunanlılar fakirleşiyor. Olmayan paralarıyla borçlanıyor. Ama Türkiye silahlarını kendi yapıyor ve radarını, bilgisini, donanımını kendi üretiyor. Yani biz kıyaslanamayız komşularla. Evet, Türkiye yaklaşan tehditlere karşı var gücüyle güçlü bir şekilde kalkınmaya, askeri anlamda ilerlemeye devam ediyor.
Bir dahaki yayında bu güzellikleri anlatmaya devam edeceğim. Lütfen bu kanala abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın.